Hadi. Dur bir dakika. Ama çekemiyorum ki sizi yoksunuz. Ha. Ama durun bütün dünyanın çocuklarının da 23 Nisan'ını kutlayın şimdi. Nasıl?
De bayramımız kutlu
Ama Türkiye'nin en çok.
E, Bütün çocukların, dünyanın anneciğim.
Dünyanın.
Bütün çocukların.
Alaz kameranın içine gir.
Hadi bir daha Elvira ile duyayım sizi. 23 Nisan.
23 Nisan
Çocuk bayramımız kutlu olsun.
Süpersiniz. E bir de şarkı söyleyeydiniz.
Hot dogumu
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel giysileri. Elimizde taze gül çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram. Dalam dalam dalam.
Erken kalkın çocuklar.
Evet.
Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze
Çiçekleri.
Çok tatlı.
Giyelim bugün annemizi.
Çok tatlısınız siz ya.